Yani İslam siyasettir kardeşim. Hoca neden siyasi konulara giriyor diyenler, yani bunlar dinin ne olduğunu anlamamışlar. Din dünyayı idare etmek için geldi. İdare etmek ne demek? Siyaset demek. Din zaten siyasettir. Dünyayı idare etmek için gelmiştir. Bu bakış laikçe bir bakıştır. Hoca neden siyasi konulara giriyor? İslam değil bu. Ben laikliği kabul etmiş miyim ki hocanın siyasete girmemesi gerektiğini kabul edeyim? Din giriyor, hoca nasıl girmez? Nasıl giriyor din? Şimdi mesela Amerika Irak'ı işgal edecek, hükümet Amerika ile beraber. Onu destekliyor ve Amerikan uçakları İncirlik'ten bombaları yüklüyor, Irak'ın başına atıyor, Iraklı kardeşlerimizi şehit ediyor, geliyor. Bu caiz mi?